Bundan 3 yıl önce çılgın ressam ziyaret etmiştim. Evinde çekimler yapmıştım. Aradan bu kadar zaman geçti. Ne yapıyor, ediyor diye merak ettim. Şehirdeki evinin kentsel dönüşümden yıkıldığını, kırsal alanda bu süreyi geçirmek için yerleştiğini, burada yaşadığını ve burada resim çalışmalarına devam ettiğini öğrendik. Ve iki değerli dostumla, abilerimle, hocalarımla geldim. Daha önce videosunu çektiğim tanırsınız. Şair Ahmet Turan Kul hocamız var burada. O da Göncü'nün çok değerli dostudur. Çok görüşürler en azından telefonla. Bir de mekanını ziyaret edelim dedik ve üç isim Halil Erdem, Nuri Sezen ve Ahmet Turan Kul olarak Göncü'nün mekanına geldik. Ben şimdi bu geçici mekanında neler yapıyor bakıyorum, bak yine resme dair görüntüler var. Çılgınca çizikler, renkler, çalışmalar daha kulübesinin dışında bizi karşıladı. Gördüğünüz gibi bakın. Evet. Bizim çılgın ressamımız Mehmet Göncü. Bu kulübede geçici olarak yaşıyor. Kendi alanı burası, yani çalışma alanı daha doğrusu. Atölyesi bakın. Kendince bir atölye oluşturmuş, mekan oluşturmuş. Ve burada seramik çalışmaları da yapmış bakın. Evet, geliyor. Geliyor, diyor ki kimsin sen diyor, orada çıktı şimdi yolda. Evet, izinsiz girdik. Mekanını çekiyorum. Şimdi kendisi de geliyor. Oradan bağırıyor. Hey, siz kimsiniz? Ne çekimi yapıyorsunuz diyor. Evet, geliyor. Bizim çılgın ressam geliyor.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsunuz yani?
Ne yapıyorsunuz?
Yıkmaya geldik.
Aha! Dostlarım, canlarım, bir tanelerim. Adamlarım arkadaş. Ulan ben size böyle. Aha! Evet, en güzel zamanlar geldiniz. Teşekkür ederim. Ahmet'im! Vay be.
Can.
Vay dünya bak. Te, te, te. Hey, hey, hey ki. Vay be. Vay be.
Öpüşelim. Özledim lan.
Can, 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 can.
Can. Can can. Ben püfüm, püf oldum ben. Ben püf oldum. Ben püf oldum. Püfüm ben püf.
İyisin, iyisin.
İyi değil, püfüm ben.
İyisin, iyisin. İyisin.
Seni bilmez mi? Hey!
Evet, boyalara bak, ellere bak.
Allah.
Ressam böyle olur.
Canlar canlar. Canlar geldi, canlar canlara karıştı. Allah yahu da. Ya beni ağlatmayın bak.
Şimdi bak, şimdi bak. Adam olacak çocuk ya okuldan gelirken konuş ya.
Beni ağlatmayın.
Bu adam ressam her mekanından belli olur. Parmaklarına, tırnaklarına kadar, parmak izlerine kadar ve daha her oturduğu yerde Türk bayrağı ve Türk resmi var.
Aynen.
Renk var. Mehmet'im merhaba.
Teşekkür ederim ya.
Tir yakını.
Beni ağlat.
Ağlama ağlama. Ağlama. Biz seni görmeye geldik buraya.
Öpeyim.
Ama zor bulduk burayı ya.
Seni çok seviyorum.
Biz de
Yazıyor. Oy.
iyisin. Mekanın çok güzel, rahatlatıcı.
Dur, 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 dur şimdi. Oho seni. Evet. Bak bir saçının, senin saçını boyadım. Ulan var ya. Hocam nasıl, hocam nasıl korkmuş la. Anlat bana gidelim. Bak bir.
Sen o tarafa geç.
Öğretmen hanım. Bak. Halil'i bir buldun sakın ha.
Yine bir gün sana rüzgar toplamaya çıkmıştım.
Çok güzel. Evet, evet.
Küskün bir köylü gibi kasketi eğik geçmişti yanımdan Manavgat çayı. Ve demişti ki, aşk biterse musalla taşına döner yatağımız. Götürdü atölyesine.
Varlık Mahallesi'ne katılıyor.
Varlık Mahallesi'ndeki atölyesi.
He.
Abi tabii atölye, resimler. Çıkarttı bir rakı.
70'lik daha.
70'lik daha.
Aynen öyledir.
Evet öyle hocam. Şimdi biz başladık mı içmeye?
Hala.
Abi saat 5.
Sabah karşı.
Sabah 5.
Ezan okundu mu?
Dedi ki ya, bak dedi ben şu çekyatta sana bir battaniye vereyim. Sen bir saat gözünü korkut.
Hı.
Abi ayakkabılarımı falan da çıkarmadım böyle.
Çıkarma, gerek yok.
Uzandım, battaniyeyi çektim üzerime.
Öyle.
Bir saat falan geçti, bunlar ayık içiyorlar.
Devam ediyor bunlar.
Devam ediyorlar.
Kim var yanınızda başka?
Bir arkadaşı var.
Kadın mı?
Yok.
Yok, kadın değil. Profesör var.
Şimdi Baba Sultan saat 6, 6:30 bu hemen kalkmış. Şeye gitmiş. Büfeye. Sıcak simit, peynir, kahvaltılık.
Of.
Abi hazırlamış. Bana dedi ki kalk. Kalktım, kahvaltı hazır. Abi şimdi kalktım ama şurama kadar dolmuşum. Dedim bir elimi yüzümü yıkayayım, kendime geleyim.
Doğrusu.
Abi gittim musluktan elimi yüzümü yıkarken kafama musluğa bir vurdum mu?
Bak gayrısı.
Abi şurası yarıldı.
Vay.
Ben yarmadım.
Ya ben öyle bir şey söylemiyorum.
Kendin yardın.
Yendi yarmış, yendi yarmış.
Vurma musluğa, kafanı neye vuruyorsun?
Abi şimdi elimize şey yetişmiyor. Kağıt. Öyle de bir akıyor ki. Taksi çağırdı. Taksiye attı beni. Baş öğretmene bunu götür dedi, bırak. Abi gittim, ben de derse yetiştim. Yetiştim ama hala kan akıyor.
Sevk al gayrı.
Yok.
Yok hocam.
Öyle devam mı ettin?
Bak.
Bir dakika, başka hikaye.
Hayatımın ilk mutlu dersini o gün yaptım.
Allah Allah.
Hadi ya.
Niye? Çünkü bende sinir yok. Hocam hiç kimseye kızmıyor.
Kızmıyorsun kimseye. Aa, bağırmıyorsun.
Hiç kimseye bağırmıyor.
Öğrenci de memnun.
Evet, herkes memnun.
<laughs>
Tutuşursam ben omuzlarımdan tutuşurum.
Bok kutusu. Omuzlarını götüm götüm.
Çünkü beni hep apoletlerim yaktı. En çok da bu yüzden belki Mustafa Kemal apoletlerini Erzurum Kongresi'nde bıraktı.
Evet. Doğru.
Tutuşursam ben omuzlarımdan tutuşurum. Çünkü beni hep apoletlerim yaktı. Kuvayi Milliye Hareketi'nde esas düşünce özgürlüğünü değil, özgürlük düşüncesini savunmaktı. Tutuşursam ben omuzlarımdan tutuşurum. Çünkü beni hep apoletlerim yaktı. Şairin eşkalidir şiir derler ya, katılırım. Meşaleciler yerlerini meşgalecilere bıraktı.
Resmi çok iyi bilmediğimden yapıyorum.
Aa, aynı şeyi söylüyoruz.
Ya bak bunu. Şimdi bir tane sordu Turan Hoca rahmetliyle. Aranızda fark ne dedi. O dedim resmi çok iyi bildiğinden çok iyi resim yapamaz.
Kuralların içinde debelenip durur.
İşte mesele bu.
İşlemedi.
Tekrarlar durur.
Bak.
Şimdi şöyle yani ben resim yapmaya çalışmıyorum. Çünkü benim içimden ne gelirse boyaları, çizgileri öyle kullanıyorum.
Ona resim deniyor işte.
Evet.
Ona resim <laughs> deniyor.
Ben kim de ne derse desin ben bilmiyorum.
Ona mağara, Altamira mağarasına o boğanın boynuzunu çizen adam resim yaptığını mı sanıyordu?
Biliyor onu, biliyor muydu ya?
Ya ressam mıydı? Hangi akademide yetişti?
Yani şimdi bir şey var. Yani ben
Bak şu figürleri görüyor musun? Şu figürü görüyor musun?
dur bir dakika.
Evet.
Ben bir baba bir şey daha var.
Söyle söyle, dinliyorum.
Ben para kazanmak için resim yapmıyorum bak.
Para kazanmak için yapılanlar resim değildir. Onu da söyleyeyim.
Bak. Bir şey söyleyeyim burada hemen.
Söyle. Yok, yok.
Dinle dinle.
Şimdi,
Mesela şairler,
Bak bir sözü unutma. Bir fon üzerine bunu olduğu gibi yapıştıracaksın. O ayrıca çerçeveye girecek. Onu böyle yırtık mırtık diye. Allah.
ama
Ha, devam et, devam edin.
unuttum lafımı.
Yenilisi.
Canım benim.
Ya siz var ya siz.
Ya bu da muazzam bir şey.
Adama konuşmasını unutturuyorsunuz.
Ya yenisi çıksın diye ya. Yenisi çıksın diye.
Ressamlardan nefret ediyorum.
evet, ben de nefret ediyorum kendimden. Ben ressam değilim. Ben şair olmak istiyorum. Ben şair.
Senin daha 40 fırın ekmek yemen lazım. Şair olmaz ha.
Bak gari sen görüyor musun?
Yırtma, yırtma.
Benden el aldın mı benden?
Alacağım senden az kaldı.
Ha, 40 sene sana el verirsem namerdim.
Heh.
Vallahi ben <coughs> yetenekliyim diyenler insanların arasında yeteneksiz olduğuma inanmaya başladım.
Öyle bir şey. Otur.
Otur.
Sen geldin, iyi oldu benim için, bak canımı sıkma.
Tabii tabii biz şimdi bir tamam tamam sustuk.
Her zaman gel, ben canımı sıkma. Sus.
Sustuk tamam.
Yeteneksiz falan değil bak. Oturan ben de yerime.
Sayın size.
Vay.
Dinliyorum efendim. Beni konuşturan, böyle hadsiz yapan, sizin lafınızı kestiren bu resimler. Şuna bak ya. Şu renkler kimin kalbinden doğabilir?
Bak.
Ulan arada bazı kötü şeyler olsa da kaldırıp atıversem diyorum. Çıkmıyor.
Hepsi güzeldi.
Ya bak, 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 bak. Şimdi hocam.
Ya bir şey rakı koysan gelse. Yoksa ben
Hemen otur otur konuşuyorsun. Araya rakı sulu şeyler sokma araya, sulandırma.
Sen
Evet.
Ahmet.
Bazıları su kağıdı Ebru gibi olmuş da olsun, o da olsun.
Evet.
Hayır, onlar
Şimdi akan gür bir suyun su ırmaklar gibi akarken çer çöp de taşır.
evet. Evet.
Yani
Doğru söylüyor.
Güzel.
Doğru söylüyor.
Hep güzellik taşıyacak değil.
bunu nereden? Bu benim değil bu söz.
Evet.
Söyle.
Şimdi Arif Nihat Asya Amasya'ya götürmüşler.
Ay.
Konferans salonunda konuşuyormuş. Demiş ki Amasya'ya geldim. Havası güzel dediler. Kokladım güzel. Suyu güzel dediler. İçtim güzel. Kadını da güzel dediler ama daha tadına bakmadım demiş.
<laughs>
Bunu dur, bunu götüren bu adam aynı zamanda tasavvufçu bir şeyin neyse.
Çok müthiş. <clears throat> Tabii.
Şair.
Bir mahcup olduk, bir mahcup olduk diyor adam. Ya atıyor. Tabii ki diyor. Arif Nihat diyor.
Ama sözün nereye gelip gideceğini
Onu bilmiyor. Ben onu sonuna düşündüm. Arif Nihat gibi coşkun akan bir su sel elbette ki böyle çerçöpler, yanlışlıklar da getirir götürür diye şey yapıyor, anlattı.
Tamamlıyor.
Ama bu adam çok felsefi. Kadına bakmadık derken, tadına bakmadık derken bakmak iste özellikle bakmadığından,
değil.
bakmak istemediğinden, ahlakından bahsediyor.
Değil. Değil. Orada şey var. Dur bir. Şurası. Vay
He, söyle söyle.
Ne anlatmak istedim burada?
Hiçbir şey anlatmıyorum. Kim ne anlarsa anlasın. Tamam mı?
Anlamıyorsan nasıl anlatayım demiş.
Ah.
Çektin mi?
Evet, yalan mı?
Evet, evet.
Şunları yerine bir koyalım. Yağmur yağ.
İşte burada gelince Antalya'ya gitmek istemiyorum. Antalya beni boğuyor. Yani beni zehirliyor. Gerçekten zehirliyor ya hava. Hasta olup geliyorum buraya. Buradan gitmiyorum. Ey dağlar, dağlar, güzel. Serçeler buralara yuva yaptı bak. Her sabah geliyorlar. Cıvıl cıvıl ediyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Kediler gelip gidiyor. Biraz sonra gelir. Kediler de balık kokusu olunca geliyor hepsi. Yani çorbaya batırılmış ekmeği de yemiyorlar. Balığa alıştırlar ya. Kediler de sınıfta atladı. Balıktan başka bir şey yemiyorlar. Kelle paça çorbasına ekmek doğrayıp verirsem onu yiyorlar.
Ama yoğurtlu ekmek yemiyorlar. Ha, sütlü ekmek koyuyorum, süt içiyorlar, ekmeği yemiyorlar. Buraya benim etrafımı çeviren kediler de sınıf atladı. Hepsi bunlar var ya. Küçük burcu oldu bunların hepsi. Yakında bunlar var ya. Burası kedi imparatorluğu olabilir. Ama sokakta köpekler beni çok seviyor ha. Hiç bana zarar vermiyor. Bana havlamıyorlar. Başkalarına havlıyorlar, bana havlamıyorlar. Bunu da anlamıyorum. Niye ki? Beni görünce kuyruklarını sallıyorlar. El ediyorum, geliyorlar, başlarını okşuyorum. Ağızlarının alt tarafı okşuyorum böyle. Beni çok seviyorlar. Bir de var ya o kadar köpek var ki hepsi peşimden gelecek yani. Ama köpekleri seviyorum. Köpekleri seviyorum, kedileri de seviyorum. Kedileri sevin, köpekleri sevin. Yani kedileri, köpekleri sevdiğiniz gibi çoluk çocuğunuzu sevin. Torunlarınızı sevin. Aa, eşiniz daha çok sevin. Ayşe'yi seviyorum. Kızım bitti artık ha.